Merhaba sevgili takipçiler. Kanal yedi ekranlarının başarılı yapımı Gelin dizisinin güzel oyuncusu Talya Çelebi'nin doğum gününde büyük sürpriz. Talya Çelebi ile Cenay Türksever çiftini sevenler beğeni atmayı unutmasın. Kısa zamanda izleyicileri etkilemeyi başaran Talya Çelebi altı Temmuz iki bin yılında İstanbul'da hayata gözlerini açmıştır. Geçtiğimiz gün Gelin dizisinin resmi sayfasında başarılı oyuncunun doğum günü tebrik edildi. Mimar Sinan Üniversitesi Tiyatro Bölümü ve ardından Bilkent Üniversitesi Sahne Sanatları Bölümünde eğitim alan Talya Çelebi, Gelin dizisindeki Hançer karakteriyle hafızalara kazınmayı bildi. Diziden rol arkadaşı Cenay Türksever ile özellikle set dışında birlikte vakit geçirmeleri onların ilişki yaşadıklarını göstermekte. Talya Çelebi'nin yirmi dördüncü yaş gününde de rol arkadaşını yalnız bırakmayan Cenay sürpriz ziyaret ederek Talya'yı mutlu gününde yalnız bırakmadı. Doğum gününü birlikte Türkiye ile Hollanda maçını izleyerek kutlama yaptılar. Cenay Bey'in bu hareketi sevenleri tarafından ilgiyle kabul edildi. Ayrıca hayranları bu ikilinin bir an önce aşk yaşadıkları haberini vermelerini sabırsızlıkla beklemektedirler. Peki sizler Talya Çelebi'ye doğum gününde ne arzu ederdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.